Evet arkadaşlar, bugün sizlere Saitama'nın kombosunun en kolay şekilde nasıl yapılacağını göstereceğim. Başlangıç seviyesi olarak yukarı kaldırın, 3 basın, 5 atın, 3 düz vuruş sonrası 2'ye basın, 4 basın, adamın yere inmesini bekleyin, yukarı kaldırın, 1 basın. Bu kadardı. Evet gençlik, <clears throat> bu sefer de size Garo'nun en basit kombosunu göstereceğim. Down slam atın. 3'e basın. Biraz geriye çekildikten sonra dash. Yukarı kaldırın. 2 basın. Sonra 1 basın. Sonrasında ise devam etmek isterseniz böyle yapın. Evet gençlik, bu sefer de Genos'un kombosunu göstereceğim. 3 düz vuruş. 1 basın. Adam yere düştüğünde 2 basın. Dash'e takip edin. 4 basın. Adam havadayken 3 basın. Bu kadar. Evet gençlik, Sonic'in kombosu oldukça basit. Down slam, 2 basın. 4 basın. Dash atın ileriye doğru. Down slam sonrası hızlıca 3 basın. 2, 3. Böyle bir dash attıktan sonra adam böyle vurursanız ölecektir. Evet, Metal Bat'in kombosu ise uppercut sonrası 3 ile başlıyor. Şu şekil. Düz vuruşa devam edin. Yukarı kaldırın. Bir basın. Yakalayın. Down slam atın. Side dash atın. Ve takip edin. Rakibiniz büyük ihtimal tek yiyecek. Evet arkadaşlar, Atomic Samurai'ın combo başlangıcı şu şekil. Adamın arkasına nişan alın. Down slam atın. Side dash. 3 basın. Sonrasında ileriye doğru dash atın. Down slam atın. 2'ye basın. Sonrasında ise down slam atın. Bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Wild Physique'in yani Tatsumaki'nin kombosunu göstereceğim. Fakat bu kendime haz yaptığım bir combo. Geriye kaçın. 3 bastıktan sonra düz vuruşa devam edin. 2 basın. Down slam atın. 1 basın. Down slam atın. 4 bastıktan sonra düz vuruşa devam edin. Ve down slam atın. Evet arkadaşlar, Martial Artist'in en basit kombosunu göstereceğim. 1, 2, 3, 4 down slam. 1 basın. 4 basın. Sonrasında ise yeniden down slam atacaksınız. 2'ye basın. Takip edin. 2'ye basın. Ve 3 basın. Adam yerdeyken down slam basın. Ve adam ölecek.